Ayt, kaçırdınız. Biz... çok cayık... 7 bir... Yaylasında... Şöyle yoluna çıktık. Bakalım inşallah birazdan ulaşacağız. Yol nasıl? Yol kanday? Yol çakşı. Çakşı mı? Aha. Şorşurdun mu? Yok, bakayım. Normal mi? Kırgızca'yı açtın He? Kırgızca'yı açsam betimiz etimiz güldürür Bu dağlar Bunlar malçı mı? Kası da Kırgız malçılar Malçılar ha? Malçılar mal mal gezdiriyordu. Gezdire, cayşat, cayşat ha. Maşallah. Cay boyu usulcunda. <laughs> Cay boyu usulcunda. Cayşay da. Sintiyabırlar kaçıyor. Allah saklasın Kırgızistan. Baylığı var, toğları var. var. Suları var. Karagayları var. Karagay şu çamağaçlar. Karagay. Kişileri var da. Kişileri var. Asmanda cıldız. Hayt. Cerde kırgız. Solay Solay aytadılar. Oy. Gözün cıldızı kırgızlar. Ay kostüm es. Amin amin. Cakş. Cabay. Get, get. Son kettik.